Merhaba Porkud Arıcılık. Ardahan Göle'deyiz. Evet, kovanlarımız böyle. Bal sağımına yakınız. %50 %60 sırladı arılarımız. Ve buradan geçen bir köylü vatandaş çeşitli balınız var mı dedi. Biliyorsunuz ki bu sene organik bal, mum üretmiştim. Organik mumdan. Şöyle göstereyim ben. Görüyorsunuz. Şöyle yarı sırlamış. Bu tam sırlamış. Şöyle bakın. Müşteri geldi buraya. Dedi abi ver. Şansa bir tane kovan açtım. Beyefendinin şeyine geldi. Şansına. Böyle yerinde el kantarı tarttık verdik. Afiyet bal şeker olsun. Bal olsun. Şeker olmasın. Afiyet bal olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler ediyor. Ta Yalova'dan Ardahan Göle'ye gelmiş beyefendi.
Çok memnun olduk. Teşekkür ediyoruz.
Nasıl balımız?
Murat Bey'e.
Gördüğünüz gibi
Süper. Bal süper süper. Bakın aha.
Evet, balımız böyle. Herkese iyi sezonlar diliyorum. Buradan YouTube kanalından olsun, Instagram'dan, Facebook'tan yazabilirsiniz. Porkud Arıcılık. Böyle çerçeveli bal da veriyoruz. Kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler.